Arkadaşlar bugün Clash Royale'de sizinle destan, full destansı ve full enderle bir video çekeceğiz. Acaba hangisi kazanacak? Enderler versus destanslar. Arkadaş silahşör attı. Full destansı ile oynamak. Abi devde mi aldın? Aha. Nerede lan iskelet ordusu? Allah'ım. Allah vurma Pekka. Kardeşim yapma ya. Gebir. Vay. Aynayı almışız doğru. Hadi. <laughs> Vallahi kaldı adam. Silah şöyle öldürülür mü ya? Valkyrie atacağım hiçbir şey yok. Şu an ben öndeyim. Ayna atacağım. Cadı. Başka ne atabilirim? Hayır hayır hayır, vurma vurma vurma. Abi iki taraftan da indirdi canımızı. Daha oradan atmayayım ben ya. Of, cadımı pert ettin. Pis bombacı. Ha, sıkıntı değil. Bir cadı daha atarız. Prensi yapıştıralım. Hadi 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 çarp. Çarp bir tane çarp. Ulan büyücü, hep sana gıcık oldum. Hayır. Bu arkadaş yeni yapmasan olmuyor muydu? Ne yapacağım abi? Valkyrie'yi öldürmek için cadı atıyorum. Ne enteresan bir şeyim ya. Hah. Aldın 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 daha. Yok. Bravo. Abi felaket kulesini almasaydın olmuyor muydu?
Abi ne atacağım? Yapma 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 yapma. Hızlı olun. Öldürün. Bana güldü ne? Şimdi ben kazanayım da gör. Hop. Oo, hadi hadi. Ölme cadı, ölme. Allah rahmet eylesin. Vurma la, vurma. Oh. İnternet. Cadı atacağım. Maç sıkıntı. Ki cadı iş görür mü? Ne yapacaklar ki ya? Aha bunu. Vurma daha, vurma. Ne atacağım? Bunu atacağım. Tamam, dev alacak zaten, besbelli. Vallaha kaybettik. Ya yapma kardeşim ya. İyi oyundu. E arkadaşlar şimdi yeni destelerimizi hazırlayıp hemen geliyoruz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz ve mücadelemize başlıyoruz. Hepsini yaptık destelerimiz. İnşallah full sıradan yaptı. Ben de bu sefer Ender kullanacağım. Teşekkürler, bol şans. Başlayalım. Geçen sefer yenildim. Allah'ım yarabbim. Abi sıradan mıydı o da? Oha, koymaz olaydım. Ne koyacağım? Ha, P K'ya tek attılar neredeyse. Şu an hala önde. Allah'ım yaptırmaz olaydım. Kardeşim yapma daha. Yapma yapma. Oho. İksir kalmadı. İksir kalmadı. Hiç hiç. Sıfır iksir. Ha, iki olmuş. Hadi. Hadi be. O ucuz askerler bir de sıradan şeyler. Ucuz olduğu için sürekli atıyor.
Konfetiler için teşekkürler. <laughs> Abi niye ona konfeti patlattınız? Ben öndeyim. Hayır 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 bağırma. Abi ne atacağım ya? Bırakın lan. <laughs> Allah fena geldin. Eyvah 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 eyvah. Arkadaşlar gelen sesler yüzünden özür dileriz. Kay kayıttan geliyor bu sesler. Video çekerken bazı şey sesler oluyor böyle. Kardeşim yapma ya. Öndesin. Ya abicim vallahi delirtecek ya. Savaş kötü. Yenilemem, kusura bakma. Yenilmeyeceğim. Yenilmeyeceğim. Lan bir iksir toplayıcı olsa altıncı arenadayım arkadaşlar. Bir büyü sandık çıktı. Ama efsanevi çıktı o büyü, büyülü sandıktan ama şey çıkmadı. Ender olan iksir toplayıcı. Abi yenemezsin, hayır. Yenmeyeceksin. Savaş benim. Savaş benim. Savaş benim. Abi ya. Bravo. Hayır. İzin vermeyeceğim. Lan nereye attı alev topunu? Hayır benim. Kazanırsak çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. İyi oyundu. Arkadaşlar sonunda bir bir oldu. Ee, şimdi biz yine destelerimizi hazırlayıp tamamen geleceğiz. Ee, hoşçakalın. Arkadaşlar yeni bir deste yaptık. Şimdi bende full sıradan var. Ondakilerde destansıydı galiba. Evet, full destansı. Teşekkürler.
Heh. İskeletleri de pek yükseltmiyorum zaten. Yani sıradan birlikleri kullanmadığım için hiç hiç yükseltmedim ama havanı kullanıyorum bazen. Abi milyonlar niye attık oraya? <laughs> Şu an öylece kaldı. Hadi. Ha, iskelet ordusu atmış onu. Bir çarpalım şöyle. Abi yıldırım. <laughs> Havan sayesinde vallahi kale alacağımı hiç düşünmüyordum. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. İkinci kaleyi alamadık. Konfetiler için e, konfeti atanlara buradan çok teşekkür ediyorum. Bak ikimize de atıyorlar. Taraf tutmayın. Aferin. Teşekkürler konfetiler için. Veremem kardeşim o kaleyi. Hiç kusura bakma. Aa, şu kaleyi de alalım. Lan. Aa, vurma oraya. Anam. Abi. Ya. Arkadaşlar şimdi bütün iki tane şimdi destem var. Ee, onları size göstereyim. Birincisi bu arkadaşlar. Yenin, yenilmiyor desem yani doğru çıkarım. Beşinci ve altıncı arenalarda çok kullanılan bir deste. Bunu da kendim yaptım. Bu da kulübeler falan işte e, hiç şey yapılmıyor. Yenilmiyor desek buna da doğru olur.
Ee, arkadaşlar e, şimdi bir tane deste daha göstereceğim size. Arkadaşlar bu da son destemizdi. Buradan e, bu kardeşimize teşekkür ediyorum. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen like ve yorumu şey eksiltmeyin. Arkadaşlar bir isteğiniz varsa hemen söyleyin. Dakikasını da çekeyim. Lütfen arkadaşlar kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmuyoruz. Hoşça kalın. Yeni bir günde yine görüşeceğiz arkadaşlar. Güle güle.